Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Size önce bahsetmek istediğim konu Discord'uma katılmanızı istiyorum. Crow Game Cafe, yani ben burayı bir sosyalleşme, yani insanların birbiriyle vakit geçirme amacıyla kurulduğum bir Discord. Yardımlaşmaya dayalı. Burada LoL New World, Path of Exile 2, Albion Online. Şu Albion Online LoL daha gelişim aşamasında. Path of Exile 2 burada sorulan sorular üzerine işte bir konuşuyoruz. Çekinmeyin. Aynı şekilde New World'de de dahil. Burada. Ondan sonra ben chat'e buralara sabitliyorum. Yani mesela bunlar satış yapabileceğiniz DC'ler. Bunların linki değişmiş. Tekrardan güncellerim. Bu da Path of Exile 2 item filtresi. Hani önemli olan bir bilgi. Yani bu şekilde. Discord'uma bekliyorum arkadaşlar. Açıklama kısmından katılabilirsiniz. Geldiğiniz zaman Discord'a rollerimiz buraya diğer arkadaşlar gibi New World, Path of Exile 2 yazdığınız zaman gün içerisinde alacaksınız. Şu anda ben tek başıma yetişemiyorum. Gün içinde yazamıyorum işimden dolayı. Gün içinde alacaksınız, merak etmeyin. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda size 77 level Titan Slam Warrior'u tanıtacağım. Anladığım ve bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Önce skill ağacından başlayalım. Titan pasifimizde bu 20 tane şu yani. 20 tane ek slot sandık veriyor. Bu pasif becerilerimizi %50 güçlendiriyor. Bu skill. Hulking Form. Hulking Form. Melee damage bu bizim yakın dövüş saldırılarımızı arttırıyor. Yani şöyle örnek vereyim. G'ye bastık. Bu skill mesela şurada tutabiliyorum. Melee yazıyor. Yani bunu arttırıyor. Bu düz vuruş. Ondan sonra bu. Bizim Warrior'umuz hani genelde melee yakın dövüş olduğu için melee skill'leri ve düz vuruşunu arttırıyor. %15. %15 buradan. %12, %12, %12, %15. Şu şekilde.
Brutal'a geldiğim zaman %10 artırılmış sersemletme şansı, %16 yakın dövüş hasarı ve artı 10 güç sağlıyor. Paramparça yani smash skilline geldiğim zaman %20 artırılmış yakın dövüş hasarı, yani sersemletilmiş, hani böyle ağır stun yemiş moblara %40 daha fazla yakın dövüş hasarı vuruyoruz. Blood Rush'a geldiğim zaman %6 arttırılmış yani beceri hızı, beceri hızlarımızı daha, beceri skilllerimizi yani daha hızlı vurmaya bir efekt var ya hani, işte onu düşürüyor. Beceri mana maliyetlerinin %6'sını yaşam maliyetine çeviriyor. <clears throat> Yani mana bas, can potuna bastığımız zaman manadan çekiyor. Daha hızlı canımızı arttırıyor. Ve burada %80 zırh artışı sağlıyor. Üzerimize donandığımız yani her türlü zırhı %80 arttırıyor. %15 zırh artışı, saniyede %5, %0.5 can yenileme ve artı 10 güç. Şunları es geçiyorum zaten biliyorsunuz. Artı 5 strength veriyor. Yıkıma gelecek olursak %15 artan saldırı alanı hasarı, saldırılar için %15 artan etki alanı, yani etki alanını arttırıyor ve alan hasarını arttırıyor. Az sonra göstereceğim. Şimdi Aftershock, Artçı Shock yani. Artçı Shock'un etki alanını %40 arttırıyor. Bu da hani Artçı Shock'un alan damage'ini arttırıyor. Şu ikisi. Bunları da zaten artı 12 strength, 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 25 strength. Bunu vermeyebilirsiniz. Yani Rage diyor. Yani kendi Rage'den kastı şu. Ya Diablo'daki barbar gibi düşün. Hani bir öfke. Aynen öfke gereksinimini arttırıyor. Hani düz vuruşlarımız olsun. Ya da şu Leap Slam skill'inde olsun. Şöyle. Rage. Bir hit vurduğumuz zaman şu skill'le 3 Rage kazanıyoruz. Bu support gemiyle. Ondan sonra nerelere gelelim? Şöyle yapalım bir dakika. Nereye anlattık en son?
İç kanama, güçlendirilmiş saldırılarla vurduğunuz hedeflere kanamayı ağırlaştırma şansı %20 artıyor. Güçlendirilmiş saldırılar %30 daha fazla hasar verir. Güçlendirilmiş saldırılardan kastları Infernal Cry, Seismic Cry. Genelde Infernal Cry daha güçlü Seismic Cry'a göre. Bunu bastığınız zaman bu Internal Bleeding, yani iç kanama etkisini arttırıyor. Isı yalıtımı zırhın %25'ini ateş hasarına çeviriyor. Yani bizim pasif var ya. Yani şunu da etki ediyor, buna da. Bunun etkilerini arttırıyor. Kalıcı travma %5 azaltılmış saldırı hızı. Yani saldırı hızımızı arttırıyor. Verdiğimiz hastalıklı hasarları arttırıyor %30. Ve moblara verdiğimiz hastalıklı hasarların %20 daha fazla süresini uzatıyor. Hastalıktan kastım hani ateş hasarı, işte zehir. Yani o tarz. Yani zehir vurmuyoruz biz, ateş hasarı vuruyoruz da onların süresini arttırıyor ve %30 damage'ini arttırıyor. Dev kanı iki elle kullanılan baltaları, topuzları ve kılıçları tek elle kullanabilmemizi sağlıyor. Mage ile kullandığımız slam becerileri, Mage'den kastı şu. Yani şu Two-Handed Mage yazıyor silahın ismi. Bu şekil silahlarla kullandığımız slam becerileri için %10 artçı şok şansı arttırıyor ve strike becerilerine artçı şok olasılığı sağlıyor %10. Şimdi Warcry Empower. Warcry bastığımız zaman, Infernal Cry bastığımız zaman bize daha güçlü damage'ler atmamızı sağlayan %24, %24. Yani nerede baksan %20, %100 damage'imiz artıyor moblara vururken. Şu çok önemli her zaman. Şunlar zaten %7 maksimum mana, manamızı arttırıyor ve 18 strength aynı şekilde 18 18. %10 maksimum mana, %1 damage diyor. Hani her mana için %1 damage.
Bu melee damage %15. Critical hit, yani yakın dövüş hasarları, yakın dövüşte kritik şansımızı arttırıyor %20. Bleeding Chance %7 kanama etkisini arttırıyor. Şurada da var aynı şekilde. %18 alan etkili damage artışı. %10 cooldown. %20 alan etkisi hasarı. Burada da aynı şekilde. Bu kaçınma, yani itemlarda şey yazar. Evasion rating yazar. Mesela onlar hani bizde şeye dönüşüyor. Zırha dönüşüyor. Converse ve Evasion rating kaçınma zırhımıza dönüşüyor. Ben burada Luminous Bane Ruby, yani bu Jewel'i kullandım. Mage'imin %14 hasarını arttırıyor. %8 can çalma. %20 de bu silahla, Mage ile stun, sabitleme efekti sağlıyor. Burada da artı 4 bütün Strength, Dexterity, Intelligence, bunların hepsine artı 4, artı 4, artı 4, artı 4 ve son olarak %10. Hepsinin %10'unu sağlıyor. Ya benim skill ağacım bu şekilde. Memnunum şu anda. Ya biraz daha damage odaklı oynayabilirsiniz. Şuradakilerin hepsini, şunların hepsini göstermedim. Hepsi Strength. Yani hepsi Strength. Tekrar bakalım. Kırmızı hepsi. Hepsi kırmızı olduğu için Strength yani hepsi. Strength olmasının sebebi şurada zaten, bunu ayrı bir videoda anlatırım. Bu bu şekilde. Şimdi bir tane Waystone'lu bir kapıya girelim. Bir dungeon'a girelim yani. Mesela buradaymışız. Mesela şunu koyalım. Önce şu skill'leri tanıtalım. Stampede, Fire Infusion, Magnify Effect, Aftershock. Buraları açamadım henüz. Hammer of the Gods'ta bu %50 kanama etkisini arttırıyor. First Off var. Heavy Swing. Sunder, Super Critical, Bloodlust, Hourglass, Leap Slam, Holy Descent, Rage, Momentum.
Infernal Cry'da Premeditation, Angered Warcry, Dazing Cry, Simic Cry'da Raging Cry, Inspiration, Life Tap, Herald of Ash bizim pasif skillimiz. Clarity, Cannibalism, Time of Need bu da pasif skillimiz. Bu da Herbalism, Vitality, Precision, Ancestral Warrior Totem. Bu armor kırmak için genelde bosslarda veya mini bosslar. Evet arkadaşlar, şimdi ben girdim. Orada bir video koptu. 71 level moblar. Özellikler de şu şekilde. Waystone 7. Şimdi düz vurduğum zaman Rage'im 1 artıyor. Şimdi Leap Slam ile atlayınca bakın 5 oldu. Bir daha atlıyorum. Atlayamıyorum. Rage, bakın şimdi tekrardan göstereyim. Düz vurmadan göstereyim. Karışıklık olmasın. Şimdi mobları gördük abi. Vurduk. 4 arttırıyor. 4 arttırmasının sebebi Leap Slam'daki Rage'den dolayı. Rage 3 veriyor. Skill ağacında da bir tane düz atakların geliyordu. Bu şekilde 4. Şimdi diyeceksin ki bu ne işimize yarayacak? Şimdi şöyle abi, iki defa vuruyoruz. Hatta üçüncü defa bakın. Infernal Warcry'e bastım, 10'u çekti. Bunu bakın mesela bu mob iyi ki denk geldi. Daha rahat kesiyoruz, anladın mı? Güçleniyoruz yani. Şunu alabilirim. Bu şekil. Onu genelde mesela 8 oldu. Bir tane olarak şöyle Infernal Cry'ı bastık abi. Siz damage olarak biraz damage olarak gidebilirsiniz. Hani ben ölmemek için anlık bazen bazı etkinlikler oluyor zindanların içerisinde. Anlık bir anda ölebiliyorsunuz yani. O zaman Waystone'umuz boşa gidiyor. O durumu yaşamamak için ben bu şekilde hani biraz daha damage'den düşüp böyle oynuyorum karakteri.
Ya biraz daha hızlı gidebilirim. Vur geç yapabilirim de ben mob bırakmak istemiyorum arkada. 16. Şunu da alalım. Mesela buna manamız yok. Bu moblara genelde bu neymiş? 119 alalım abi. Mini bosslara, yani mini boss diyorum ben onlara. Mini bosslara direkt abi bir dakika. Hammer of the Gods'ı basıyorum. Şimdi bakın bu mini boss. Kuru kafa zaten haritada belli oluyor. Şimdi abi şurada mesela şöyle biraz bir tane daha rage'imi arttırıyorum. 12 oldu. Basıyorum şeyi. Geliyorum abi. Hammer of the Gods'ı basıyorum. Bu şekilde hemen tek. Ya ben bu şekilde oynuyorum. İlk elden direkt size video çektim. Hani tır şoförü olduğum için fazla zamanım olmuyor bu ara. Bir hafta falan oldu. Bayağı uzaktaymış. Bir dakika. Şuradan gidelim. <laughs> Bir dakika.
Arkadaşımıza yardım edelim. Bir tane yayıncı bir abinin. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Biraz daha siz skill ağacından damage odaklı gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi şu şekilde, bir dakika. Şimdi şu üçlü etkinlik oluyor. Bunda yoktu. Mob etkinlikleri falan oluyor içeride. Oralarda bir anda moblar böyle üstünüze rushlıyor. Çok seri bir şekilde. O zaman hemen anlık ölebiliyorsunuz. Ama bunda kalkanımız olduğu için ve biraz daha tank olduğumuz için armor olsun, elemental damage absorbe olsun. O şekilde yani rahat yani. Haritayı da gördünüz. 77 levelim. Ya emin olun şu an 8. Waystone, 9. Waystone aynı bu şekilde döneceğimi düşünüyorum. Eksiğim varsa siz yorumlarda tamamlayın. Eleştirebilirsiniz de. Discord kanalıma bekliyorum. Kendinize iyi bakın. He, pardon. İtemlerimi de göstereyim. İtemlerim bu şekilde. İtemlerde ayrıyetten video çekeceğim. Yaptığım ufak tefek. Mesela bunda bunu ben kalitesini %20 arttırmadan Corrupted'a çevirdim. Mesela bunu çevirmedim şu an. %6 quality, yani kalitesi %6 şu an. %20 olduğu zaman silahı da unuttum mesela. %8'de çevirmişim. Hani maxlayamadım, anladınız mı? Öyle şey. Mesela bu %20. Corrupted'a çevirdim. Bunu ayrı bir videoda konuşacağım. Itemları göstereyim şu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.